Ziyanur!
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne işin var burada?
Sen bana yalan söyledin.
Ne? Ne nereden çıkarıyorsun?
Kızımı kurtarabilirdin.
Serdar bu mümkün değildi oğlum.
Bana oğlum deme lan!
Sensiz geçen yıllarda ne öğrendim biliyor musun?
Neymiş?
Hayatta ne yaşarsam yaşayayım, iyi ya da kötü bir ders çıkarmayı.
Dünyayı yeniden keşfetmişsin. Bugün ders neydi?
Bir daha geç kalmayacağım.
Ne?
Eğer bir daha gidersen dur demek için geç kalmayacağım. Hatta gitmene hiç izin vermeyeceğim.
Hepiniz aynısınız. Züppe. Biz fakirler de sizin için aynı. Değersiz. Önce kullanırsınız, sonra da fırlatıp atarsınız.
Serdar bak. Çocuk için hiç ümit yoktu. Çocuğa daha fazla acı çektirmek istemedim. Geri kalan zamanını ameliyathanelerde değil, sevdikleriyle beraber geçirsin istedim.
Sana inanmıyorum.
Eylül, ben sana inanıyorum. Emin ol, her zaman yanında olacağım. Sen bana güveniyor musun? Güzel. Babaannen konusunda ne istiyorsan sana yardımcı olacağım.
O yaşlı kadının ahı beni tuttu. Benim pis işlerinde kullandın. Ne zaman ihtiyacın olursa beni bul dedin. Seni aradım. Sen de hep kaçtın.
Serdar, tamam sakin ol.
Sakın yaklaşma.
Senin sinirlerin iyice gerilmiş. Oturup sakince bir yerde konuşalım seninle.
Benim kızım öldü. Konuşacak hiçbir şey kalmadı. Bana artık bu dünyada huzur yok. Bana bunu yaşatanlara da.